Bu akşam güzel bir maçtı. Rakibimiz çok centilmen ve güzel futbol oynayan arkadaşlar. E, galibe, galibiyetle bitirdik. beş bir gibi garanti bir galibiyet aldık. E, bu akşam e, rakibimizden bize parfüm hediye edip incelik yapan kardeşimize de teşekkür ediyoruz.
Bahar parfümleri abi.
E, Bahar parfümleri deneyeceğiz, kullanacağız. E, ligin hedefi şampiyonluk dedik. Yolumuza garanti bir şekilde devam ediyoruz namağlup olarak. İnşallah bu yolun sonu Antalya olacak. Ee, Coş kardeşimin de söyleyecekleri var.
Abi ben kendi mikrofonumu getirdim. Evet. E, bugün bu arkadaşlarla güzel bir maç yaptık. Onlar e, sürekli sertliğe karşı kalıyorlardı. Güzel oldu. Onlara hiç kimse şaka falan yapmadı. Ben onlara bir şarkıyla uğurlamak istiyorum o kardeşlerimi. Hemen o şarkımı açıyorum. Kardeşlerim, sizi tanıdığıma memnun oldum. Çok seviyorum. Keşke orada Ömer de olsaydı.
Bu arada
Bana beni yeneceğim dedi çünkü.
onu söylesin diyoruz. Bu arada bu kardeşlerimizi ligde görmek e, çok güzel oldu. Bizim takım böyle manyaklarla dolu. Hayırlısı olsun.
Gidiyoruz biz. Buradan Barış'a sesleniyorum. Ba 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 Barış. Görüşürüz.